Şimdi şöyle, burada sürekli bir sirkülasyon halinde çalışıldığı için yanlışlıkla ödediğimiz paralar oluyor. Ama özellikle de vatandaşlar bize güvenip de mesela çoğu parayı alıp direkt cüzdanına ya da cebine koyanlar oluyor. Bu sebepten dolayı bunlar yaşanıyor. Fakat e, saymış olsa zaten bunu vatandaşın da vereceğine, çoğunun vereceğinden eminim. E, sonrasında bulduğumuzda da mutlaka e, bunların getirdiğini, çoğunun zaten getirdiğini bulduk. Ama e, bazılarını da bulamadığımız da oldu tabii ki. Sosyal paylaşım sitesinde kendi eşimiz, dostumuz, arkadaşımız tanır diye biz onların e, görebildiği noktalarda, yani geneli açık olan bir sosyal paylaşım sitesi değil de kendi e, eşimiz, dostumuzun bulunduğu bir sosyal paylaşım sitesinde paylaşıyoruz. Şu an açıkçası net hatırlayamıyorum ama yani e, hepimizin başına gelmiştir. Miktarsal olarak şu an net hatırlayamıyorum ama en son mesela bir vatandaşa e, bin lira civarında bir fazla para vermişiz. Yine aynı vatandaşı sonraki bize işlem yapmaya geldiğinde biz fark ettik, tanıdık. Kendisine de kameradaki görüntüleri izah ederek anlattık ve iade etmişti bize. Genelde hafta başları, hafta sonları, e, ay başları, ay sonları daha kalabalık oluyor. Ama artık Samsun büyüdüğü için E, genelde bir kalabalıklık var. Şükürler olsun. Şu aralar mesela özellikle dolara talep çok. E, bunun yanı sıra uzun vadeli düşünenler altın almaya hala devam ediyor. Bu tür işlemler mevcut.